Evet, hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Şu anda Yemek Sepeti'nin en uygun hamburger menüsünü sipariş verdik. En ucuz yüz yetmiş beş lira. Bakın şöyle bir kolamız var. Bir tane patatesimiz var. beş tane soğan halkamız var burada. Bir tane de şöyle avuç içi kadar hamburgerimiz var. Hemen onu bakalım nasıl bir şey varmış. Açalım bakalım. Yani bilemedim. Hiç yoktan iyidir. Ufak bir çocuğa yeter mi? Şöyle bir hamburger geliyor. yüz yetmiş beş lira burası. beş tane soğan halkası, bir tane tavuk. Turşu bile yok galiba zannımca. Gördüğüm kadarıyla altında var mı? Altında da yok. Bir tane şinitseli ekmeğin arasına koyup birazcık mayonez, iki kıvırcık, bir patates, soğan halkası yüz yetmiş beş lira. Kapına kadar geliyor. Gerçi yüz yetmiş beş liraya ne oluyor ki artık? Karar sizin. Eder mi yüz yetmiş beş lira burası? Bakın şurası. dört parça. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.